Merhaba arkadaşlar. Bugün LM2596 kullanarak bir tane regülatör tasarlayacağız. Bu regülatörümüz sabit çıkışlı ve sabit girişli olacak. Yani sabit bir voltajımız girecek. Düzenli bir çıkışımız da sabit olacak. Ayarlanabilir olmayacak. İlk etapta ayarlanamayan bir regülatör yapacağız sabit çıkışlı. Çizeceğimiz regülatörde kullanacağımız program easyEDA. Bunu kullanma sebebimiz ücretsiz olması. Çünkü sadece kayıt olmamız yeterli. Herhangi bir ücret ödememize gerek yok. Şöyle bir ekran karşılıyor bizi. Buradan girişimizi sağlayalım. Benim arka planda mail adresim kayıtlı olduğu için direkt mail ile girebiliyorum. Şuradan EasyEDA Designer kısmına giriyoruz. Standard Edition, Pro Edition var. Bizim çizeceğimiz standart yeterli bize şimdilik. Çizimimiz basit olduğu için. Şuraya geldiğiniz zaman proje kısmına burada bütün açtığınız projeleri görebilirsiniz. Ben şuradan kapatayım. Yeni bir proje açalım. Şuraya sağ tıklayıp New Project diyelim. Dediğim zaman burada ismine girebiliriz. Biz LM2596 yeterli bizim için. Direkt açıldı. Şöyle geldiğimiz zaman. Bunlar daha önce çizdiğim devreler, tasarımını yaptığım devreler. Herhangi bir şeyin içine de açabilirsiniz burada. Şimdi hazır açmışken bir tane de PCB açayım. Çünkü PCB açmazsak sorun olabiliyor. Burada başlangıç noktası ve uzunluğunu soruyor. Bunu şu an hesaplamayacağım. En son yapıyorum ben bunları. Kaydedelim. Buraya geldi zaten direkt. Buradan isimlerini değiştirebilirsiniz. Kullanacağımız malzemeler LM2596 demiştik. Şuraya bir girelim. LM2596 diye yazalım. Octopart Datasheet'ine gireceğim. Buradan zaten destekliyor Altium. Kullanacağımız kılıf şu. D-PEG bir kılıf. Diğer iki farklı kılıf da var. TO220'nin şu modeli, bir de TO220'nin şu modeli var. Bizim kullanacağımız GND yüzeye bağlayabileceğimiz model. Burada özellikleri yazıyor. Giriş aralığı 37 voltla 1.23 volt arası. 3 amperde çıkış veriyor bize. Aslında 40 volta kadar yükseltilebiliyor diyor giriş voltajı. Bizim giriş voltajımız 12 volt falan olacak. Yani çok yüksek bir değer olmayacak. Bizim çizeceğimiz devre şurası. Bu zaten Typical Application diyor. Kendi verdiği bir uygulama. Bunun sabit 5 volt 3 amperlik bir çıkışı var. Bizim ihtiyacımız olan doneleri sağlıyor. 3 amper şu anlık çok ihtiyacımız yok ama yine de 3 amperlik yapabiliriz. 12 voltta girişi var. Bizim uygulayacağımız devre şu. Burada da blok diyagramını vermiş. Biz şimdi öncelikle 2596'yı bir seçelim programımızdan. Şurayı kapatalım. Açmıştık zaten. Şimdi Library ve Common Library var. Common Library'e girersek bu programın kendi içinde dahil olan library. Buradan seçebiliyoruz istediğimizi. Birçok basit komponentler var. Dirençler var. İşte potansiyometre var. Kapasitör var. Bobin var. Power supply dediği güç girişleri var. Konnektörler var. Buradaki konnektör, bir iki konnektör kullanabiliriz. Butonlar var. Switch key. Diyot. LED. Diyot diye bahsetmiş LED'den. Zaten LED de bir diyottur. Açılımı zaten Light Emitting Diode anlamına geliyor. Diğer türlü diyotları da buraya koymuşlar. Normal diyotlar, diğer türlü dediğim kristal diyotlar. Transistörler, regülatörler. 7805 var. Biz onları kullanmayacağız şu an. Burada bakayım başka var mı? 79 serisi var. 78 serisi var. Biz bunlardan kullanmayacağız. Biz LM serisi kullanacağız. Display vermiş. 4 farklı display. Hatta burada modelleri de OLED'in ekranı piksel olarak vermiş. Bunlar bize yeterli değil bazıları. Biz normal Şu library'e gireceğiz. Diğer büyük library'e. Bu EasyEDA'nın kendi library'si. Şuraya yazdığımız zaman LM2596 diye girelim. Girdik. 5 volt sabit regülatör alacağız. Şu. Ama bu SMD. Biz de SMD kullanacağız da bu şekilde kullanmak istemiyorum ben. Diğer DPEK paketini kullanmak istiyorum. Şuradan ayarlanabilir kısmı. Aslında hepsi ayarlanabiliyor da. Şu şekilde de olabilir. Şu orta. Ben şunları tercih ediyorum. Label kullanıyoruz ama yine de istediğimiz şekilde olmuyor. Bu biraz daha iyi. Normalde bu kütüphaneyi kendimiz de oluşturabiliyoruz. Bu ne işimize yarıyor? İşte ben input'u buraya koyarım. GND'yi şu alta koyarım. Output'u da buraya koyarım. On off'u da buraya koyarım. Ki bu şekilde daha rahat bir tasarım yaparım. Yani şema daha göze güzel görünür. O sebeple bu tasarımlar, hazır aldığınız tasarımlarda mecburen onlara uymak zorundasınız. Mesela şu an ben bu sayfadayım. Daha sonra bu sayfaya sürekli sayfalar arası geçiş yapmam gerekiyor. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Ekran alıntısı alalım. Şuradan itibaren bizim için yeterli. Şurada image kısmı var. Image kısmına girdiğiniz zaman buradan resim yükleyebiliyorsunuz şemanıza. Yükleyelim. Boyutu zaten istediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Şimdi burada ekrana aldığınız zaman bunu çizeceğiniz şemayı buradan bakarak takip edebilirsiniz. Çok pratik bir şekilde. Şu şekilde bakarsanız direkt buraya çekersiniz ya da tek tek her seferinde açıp tekrar geri dönebilirsiniz. Şimdi şemamız bu. Çizeceğimiz kısım bu. Şurada V-in kısmı var. V-in kısmı burada pozitif giriş kaynağı olacağını söylüyor. Geçici gerilimleri en aza indirmek için ve regülatörün ihtiyaç duyduğu anahtarlama akımlarını sağlamak için uygun bir bypass kondansatör eklememizi istiyor şuraya. Şuraya bize vermiş zaten. Bakın 10 mikrofarad vermiş. 12 volt 10 mikrofarad da vermiş. Voltajı vermemiş. Voltajı biz de seçebiliriz, belirleyebiliriz. Ama zaten şurada adamlar her şeyi hazır veriyor bize. Basit devrelerde veriyor bize. Hepsine vermez de. C1 kondansatörü diyor. C1 miydi kondansatörümüz? Şöyle tekrar bakalım. C in demiş. C1'dir ilk giriş olduğu için. Hatta burada vermiş aynen. C1 kondansatörü 100 mikrofarad 10 volt alüminyum elektrolit diyor. Yani bütün özellikleri burada vermiş. C2, D1, L1, R1, R2'yi de vermiş. Burada mesela demiş ki 3 amper 40 voltluk Schottky diyot de kullanın demiş. Bir tane de örnek bir diyot vermiş. Yani şu diyotu kullanabilirsiniz ya da demiş 3 amper 40 voltluk bir Schottky diyot kullanın demiş. Şuraya 100 mikrofarad ve 50 voltluk bir tane kondansatör bulalım.